Merhabalar. Bunlar gözleri kötü olan kardeşler. Sarının daha iyiceydi. Ama tek kırçılının bayağı bir kötüydü gözleri. Biraz daha iyiler şimdi. 3 gündür hem antibiyotik alıyorlar. Bugün son antibiyotik iğnelerini oldular. Göz damlaları devam edecek ama sabah akşam gelip burada damlalarını yapıyorum. Daha önce göstermiştim. Şurada yuvaları, mamalıkları, suları, her şeyleri var. Anneleri de şu an burada değil. Gitmiş herhalde gezmeye. Anneniz gezmeye mi gitti? Çaya mı gitti? Kahveye mi gitti? Tavuk verdik. Mama koyduk. Oh mis. İki kardeş burada rahat rahat takılıyorlar. Durumları da iyi. İnşallah bu kırçılının da gözleri güzelce açılacak. Sarı toparladı. Ama damlaya devam ediyoruz. Biraz daha iyileşsin. Görmeye başladı. Biraz görüyor ama daha var. Biraz daha. Tontik dur da bir yüzünü görsünler. Bir cemalin gözüksün. Aman aman. Yakalıyorum ben seni istediğim zaman ama. Gel. Tonton. Pek de temizizdir. Şuraya yan tarafı şeydeyken, veterinerdeyken çektim. Videolarını koyarım. Pek sevdiler kutuların içerisinde. Kendilerini temizlediler. Çok tatlıydılar. Ben dayanamadım, videosunu çektim. Yan tarafı onu da eklerim dikey olduğu için. Devamına değil. Yanına. Anne yok. Bu da yedi doydu. Bu da temizleniyor. Ya Rabbim. Hadi bakalım. Hadi biz okula doğru gidelim bakalım.
Sen baba ciğeri yakalamışsın. Ne işin?
Evet. Küçük oğluma da getirdik. Küçük oğlum da yedi. Biraz ciğerli makarna vardı. Ve tavuk. Oh. Doydu mu karnın? Benim güzel oğlum. Hepsi yediler. Yerken çekemedim tabii, ellerim batıyor.
Karaburun halen daha yiyor. Zeze doymadın mı kızım? Ama kuru mama da var. Güzel suratımız da burada. Halen daha tam barışamadık <laughs> güzel suratlı onu kısırlaştırdım diye daha bana pek yaklaşmıyor. Tabağın içinde de ciğerli makarna var. Aman da korktu benim oğlucum, çok korktu, çok korktu. Hadi bakalım, afiyet olsun. Şimdi okulun diğer tarafında çukurdaki bebeklere gideceğiz. Onlara da mama verelim. Yolda da diğerlerine. Hadi bakalım. Burada da kavga var. Herkes gayet iyi. Bahar kız da burada. Paşa burada. Pakize. Balıkçı kız. Bu çocuk bir süredir buralarda, daha önce de çekmiştim. İsim vermedim. Öyle bir çocuk. Burada da gene yenilerden sarı oğlan diyorum. O var. Biz şimdi buradan aşağıya doğru okulun arka tarafına geçeceğiz. Orada Venüs ve bebekleri var. Onlara da yemek vereceğiz. Bu balıkçı kız Pakize'nin annesi. Kavga, kavga, hep kavga, hep işleri güçleri kavga. Şşş, ne kadar ayıp. Çok sinirlisin balıkçı kız. Bunu Pakize'yi karşı taraftaydı, yolun karşı tarafındaydılar. Gezintiye çıkarıyor anneler bebekleri belli bir aya gelince. Bu yolun bu tarafına geçirdi bebeklerini. 3 ya da 4 kardeşti Pakizeler, tam hatırlamıyorum şimdi. Hepsini karşıya götürdü ama maalesef Pakizeciğimi unuttu. Gelip almadı. 2,5 aylık falandı. Orada öyle gelip almayınca ele de gelmiyordu o zaman Pakize. Orası inşaat gibiydi. Orada büyüttüm ben Pakize'yi. Sonra da hemen kısırlaştırdım. İşte bu şekilde. Bu zaten canavarın kızı. Bunlar hep burada sülale boyu bulunan kediler. Hadi şimdi aşağıya doğru gidelim bakalım. Venüs ve bebeleri ne yapıyorlar?
Evet, aile sofraya buyurmuş. Fazla sesli konuşmuyorum korkup kaçmasınlar diye. Diğeri de buralarda. Dördü de iyiler. Anne de güzel bakıyor. Biz de getirip işte böyle su, mama sarkıtıyoruz. Bir tane mamamız da düştü. Artık o kadar kirlilik yaratacağız. Yapacak bir şey yok. Sonra olmazsa gider alırız. Şimdi tavuk atıyor arkadaş. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Diğer bebiş de oradan çıktı. Tombik tombik ya. Çok güzel. Çok güzel. İşte Venüs'ün ilk defa büyüyen çocukları. Daha önce hiç Venüs'ün bebekleri büyüyememişti. Bir şekilde daha 15 gün bile olmadan ya birileri alıp atıyordu ya da kendisi iyi bir yer bulamıyordu. Artık ne oluyordu yavrulara bilmiyorum. Biz bir bakıyorduk ki Venüs yavrusuz bir vaziyette dolaşıyor. Bunlar ilk bebekleri. Umarım da son bebekleri olur. Venüs'ü kısırlaştırabiliriz. Evet. Burada da durumlar böyle. Tabii Pakize, Bahar ve Paşa bizi takip ettiler. Ve birlikte geldik. Hadi kapanışı sen yap bakalım Pakize. Yapacaksın mı kız? Bugün seni çok anlattık. Pakiş. Pakiş sarılık da geçirdi. 2 aya yakın tedavi ettim ben Pakiş'i. Hadi bakalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.